Burada onların tevessül duası diye bir duaları var. Duayı tevessül diye onun metnini zikrediyor. Bu metni biz tabi iştirak etmiyoruz. Bu onların kendi kültürleri, kendi inançları, kendi rivayetleri. Fakat buradan hareketle bir şey söylüyor bize. Bizi burada ilgilendiren o. İnsafla söyleyin diyor. Bu duanın neresinde şirk vardır? Acaba duanın her yerinde Allah Teala'nın mübarek adı yok mu? Nerede onları Allah'a şirk kıldık? Neden bize iftira ediyorsunuz? Neden muvahhid Müslümanlara kafir ve müşrik diyorsunuz? Neden Müslümanların arasında düşmanlık tohumları ekiyorsunuz? Meseleyi birbirine karıştırarak gerçekten haberi olmayan insanların neden din kardeşlerine karşı kafir gözüyle bakmasına sebep oluyorsunuz? Birçok mutaassıp ve gerçeklerden habersiz insan var ki zavallı Şiileri kafir diye öldürmekte, kendilerini cennet ehli zannetmektedir. Bunun günahı siz alimlerin üstündedir. Acaba şimdiye kadar bir Şiinin bir tane dahi olsa bir Sünniyi öldürdüğünü duydunuz mu? Bizim alimlerimiz hiçbir zaman böylesi zehirleyici şeyleri halkın arasına sokmamışlardır. Tabi bu metin geçtiğimiz yüzyıla ait bir metin. Ama bugün tabi hala geçerliliğini koruyor Şia nezdinde. Bizim alimlerimiz hiçbir zaman böylesi zehirleyici şeyleri halkın arasına sokmamıştır. Onlar Şia ve Sünnilerin arasına düşmanlık tohumları ekmezler. Bizim alimlerimiz insanı katletmeyi büyük günahlardan sayarlar. Ehli sünnet ve Şia arasındaki ihtilafları ilim ve mantıkla halka anlattığımız zaman şunu da kesinlikle söyleriz ki Sünniler bizim Müslüman kardeşlerimizdir. Onlara düşmanlık etmeyin, kin beslemeyin. Aksine onlarla kardeşçe beraber olalım ve la ilahe illallah bayrağını yüceltelim. Burada bir nokta dikkatinize geldi mi bilmiyorum. Sünniler bizim Müslüman kardeşlerimizdir dedi. Sünniler bizim mümin kardeşlerimizdir demedi. Bunun altını çizelim. İleride döneceğiz buraya. Ama mutaassıp Sünni alimlere bir bakın. Ebu Hanife, Malik bin Enes, Muhammed bin İdris ve Ahmet bin Hanbel'in usul ve füruda o kadar çok ihtilafları olmasına rağmen bu dört mezhep imamının peşinden gidenlere kardeş gözüyle bakıyorlar. Ve onlar her yerde özgürce amel ediyorlar. Ama Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ehli beytinden olan Ali bin Ebi Talip ve Cafer bin Muhammed aleyhisselam takipçilerine müşrik, kafir ve gali diyorlar. Aşırı yani. Böylece Şiilerin mallarını ve canlarını Sünnilerin yaşadığı bölgelerde tehlikeye atıyorlar. Şia'nın nice ilim ve takva ehli olan birçok mensubu Sünni alimlerin fetvasıyla şehit olmuştur. Ama Şia alimleri tarafından böyle bir şey gerçekleşmediği gibi alim olmayanlar tarafından da gerçekleşmemiştir. Şiaların ne alimleri ne de alim olmayanları Sünnilere karşı ister alim olsun ister olmasın hiçbir zaman bu şekilde davranmamıştır. Sizin alimleriniz genellikle Şialara lanet ederler.
Ama Şia alimlerinin kitaplarının hiçbirinde Sünnilere lanet ettikleri görülmemiştir. Burada durmamız lazım biraz. Evvela şunu söyleyeyim arkadaşlar. Sünni kaynaklarda Şia'ya lanet, bizim kültürümüzde lanet yoktur. Dualarımızda lanet yoktur. Normal günlük ibadetlerimizde, münacaatlarımızda lanet yoktur. Ama Şia'da bu var. Bir kültür olarak lanet Şia'nın ayrılmaz bir parçası. Namazlarında var, dualarında var, ziyaretlerinde var, haclarında var. Hemen hemen her ibadetlerinde lanet var. Kime lanet? Önceleri Ehl-i Beyt'e düşmanlık edenlere. Daha doğrusu önce Hazreti Ali'ye düşmanlık edenlere, sonra Ehl-i Beyt'e düşmanlık edenlere, sonra Ehl-i Beyt'in Şiasına düşmanlık edenlere. Birazdan göreceğiz ki bu Nasibi kavramı bilhassa Şii kaynaklarda Nasibi kavramı zaman içerisinde anlam değişikliğine ve genişlemesine uğrayan kavramlardan birisi. Nasibi kavramı önceleri Hazreti Ali'nin hilafetini tanımayanlar hakkında kullanılıyordu. Bir süre sonra bu Hazreti Ali düşmanları hakkında kullanılan bir kavram oldu. Hazreti Ali düşmanları. Bir süre sonra Ehl-i Beyt düşmanlarına Nasibi demeye başladılar. Ve nihayet günümüzde geldiğimiz noktada Şia muhaliflerinin tamamına Nasibi demeye başladılar. Yani her kim ki Şia'ya yani İmamiye'ye muhaliftir, itikatta amelde fark etmez, o Nasibidir. Gelinen nokta budur. Efendim, gelelim şu lanet meselesine. Burada hiç korkmayın, Şia'nın kaynaklarında bize, sahabeye, alimlerimize lanetle ilgili ne var ne yoksa hepsini sayıp dökmeyeceğim. Çünkü bu günler, haftalar alır. Tefsirlerinde, dua kitaplarında, ziyaret kitaplarında, fıkıh kitaplarında, hadis ve rivayet kitaplarında sahabe başta olmak üzere efendim sünni alimlere, ehli sünnetin tamamına dönük o kadar çok yaygın lanet cümleleri vardır ki onları burada böyle birkaç dersle bile sayıp bitiremeyiz. Bu kadar çoktur. Ama ben örnek olarak sadece birkaçını zikredeceğim. Birisini bu derslerin başından beri takip edenleriniz varsa hatırlayacaktır. Bu derslerin başlarında, baştan yaptığımız kaçıncı derste hatırlayamıyorum. Onlardan birinde nakletmiştim. Muhammed Nebi bin Ahmet et-Tüveysirkani, adı pek duyulmamış bir zat olması sizi aldatmasın. Aga Büzürki Tahrani Tabakat-ı Alam-ı Şia'da bu zattan tebcille efendim ihtiramla bahsediyor. O zat Lealil Ahbar isimli eserinde diyor ki tembih, ikaz. İ'lem Enne eşrefel emkineti vel evkati vel halati ve ensebeha lilla'ni aleyhim, aleyhimul lane. Onlara lanet olsun. Onlara lanet okunacak, okunması en müsait, en münasip, en şerefli mekanlar, zamanlar ve durumlar efendim şunlardır. İzâ kunte fil mebali, tuvalete gittiğin zaman, tuvaletteyken fekul inde kulli vahidin minet tahliyeti vel istibra'i ve tathir. Rahatladığında, boşaldığında, temizlendiğinde, efendim taharet aldığında, efendim her seferinde bir firâgin minel bal, bütün kalbinle odaklanarak şöyle de: Allahümme el'an Ömer'a sümme Ebu Bekrin ve Ömer. Allah'ım Ömer'e lanet et, sonra Ebu Bekir'e ve Ömer'e lanet et. Sümme Osman'e ve Ömer. Sonra Osman'a ve Ömer'e lanet et. Sümme Muaviyete ve Ömer. Sonra Muaviye'ye ve Ömer'e lanet et. Sümme Yezid'e ve Ömer. Bu şekilde devam ediyor. Allahümme el'an Aişete ve Hafsata ve Hinde ve Ümmel Hakemi vel'an men radiye bi ef'alihim ila yevmil kıyamet. Bütün bunlara lanet et. Bunların yaptıklarından, fiillerinden razı olanlara da lanet et kıyamete kadar. Lanetin en eşref, en ekmel, en ensep, münasip şeyi buymuş. Tuvalete girdiğinizde, bir şey tuvalete girdiğinde daha doğrusu böyle lanet okumalıymış. Az önce demiştik ki Nasibi kelimesi tarih içerisinde anlam değişikliğine ve genişlemesine uğradı. Onu Nimetullah el-Cezairi, meşhur rivayet alimlerinden İmamiye'nin El-Envarun Nu'maniyesinde şöyle anlatıyor bize. El-evvel fi beyani ma'nen nasıb. Nasıb kelimesinin anlamını beyan sadedinde bize diyor ki اَلَّذ۪ي وَرَدَ فِي الْأَخْبَارِ اَنَّهُ necisun. Necesun. Rivayetlerde pis olduğu, necis olduğu söylenen nasip kimdir? Ve ennehu şerrun minel yahudiyyi ve nesraniyyi vel mecusi. Gene rivayetlerde geliyor bu tabi. Rivayetlerde necis olduğu, Yahudilerden, Hristiyanlardan ve Mecusilerden pis olduğu zikredilen bu nasibi kimdir? Ve ennehu kafirun necesun bi icma'i ulemâil imamiyye rıdvanullahi aleyhim. Allah onlardan razı olsun diyor. İmamiye ulemasının icmaıyla kafir ve necis olduğu zikredilen bu nasibiler kimdir? فَالَّذِي ذَهَبَ اِلَيْهِ اَكْتَرُ الْأَصْحَابِ Ashabımızın çoğunluğunun benimsediği görüş odur ki huve ennel murade bihi men nasabel adavete li ali beyti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ali beytine adavet davası güden kimse nasibidir demiş ashablarının ekseriyeti. Ve tezahara bi buğdihim, ve onlara kinini, öfkesini açığa vuran, açıkça ifade eden kimseler imiş. Fakat tefattane şeyhuna şehid ethani, bu eşşehidi sani kimdir? Bir sonraki seminerimizde zaten buna bahis gelecek. Bunların böyle şehit diye çetelesini tuttuğu alimleri var. Şehid-i evvel, şehid-i sani, şehid-i salis, şehid-i rabi diye bununla ilgili özel literatürleri var. Bunu niye böyle yapmışlar? O seminerde anlatacağız inşallah. İşte bu hocamız Şehid-i Sani diyor Nimetullah el-Cezayiri. Fakat tefattane şeyhuna şehid-ü sani minel ittila ala garaibil ahbar, rivayetlere basiretle bakmış bu Şehid-i Sani. Fezehebe ila ennen nasibiyye huvellezî nasabel adavete li şi'ati ehlil beyt. Ve buradan şu sonucu çıkarmış, şu kanaate varmış ki Nasibi Ehli Beyt'in şiasına düşmanlık eden kimselerdir. Bakın Hazreti Ali düşmanlığından Ehli Beyt şiasına düşmanlığa kadar geldi iş. Her kim şiaya muhalif olur, düşman olursa nasibidir. Ve tezahara bil vuku'i fihim, Ehli Beyt'in şiası hakkında alenen kötü söz söyleyen kimse, kema huve halu ekseril muhalifi lenena, bizim muhaliflerimizin ekseriyetinin durumu böyledir diyor. Fi hadihil asar fi kullil emsar. Bu içinde bulunduğumuz asırlarda ve her yerde, her İslam merkezlerinin bulunduğu her yerde, Müslümanların yaşadığı her şehirde bu böyledir diyor. Ve yedullu aleyhi ma ravahu, atlayarak gidiyorum. Es-Saduk fi kitabi ilel şerâih, o Kütüb-i Erba'dan birinin sahibi Şeyh Saduk, İlelüş Şerâih diye bir kitabı var. Orada bir rivayet zikretmiş, onu nakledecek şimdi. Bir isnadin mu'teber anis Sadık, İmam Cafer-i Sadık'a ulaşan güvenilir bir senediyle nakletmiş. İmam Cafer demiş ki buna göre, kâle leyse en nasibu men nasaba lena ehlel beyt. Nasibi biz ehli beyte düşmanlık eden, muhalefet eden değildir.
لِأَنَّكَ لَا تَجِدُ رَجُلًا يَقُولُ أَنَا أَبْغَضُ Muhammeden, ubgidu Muhammeden ve âle Muhammed. Ben Hazreti Muhammed'e ve Ali Muhammed'e aleyhissalatü vesselam düşmanlık ediyorum, daha doğrusu buğz ediyorum diyen kimse göremezsin diyor. وَلَكِنَّ النَّاسِبْ men nasaba lekum. Nasibi size düşmanlık edendir. Siz kim? Şia, İmamiye. Ve huve ya'lemu ennekum tetevellevna. O biliyor ki siz bize dostluk ediyorsunuz. Ve ennekum min şiatina, ve siz bizim şiamızdansınız. Ve fi manahu ahbarun ketira. Bu anlamda çok hadisler, rivayetler vardır diyor. Demek ki buradan anlaşıldı ki Nasibi Şia'ya muhalefet eden kimseler. Ki Şia muhaliflerinin ekseriyeti böyleymiş. Gelelim şimdi buradan sözü bu kadar niye uzattığımıza. Ve yu'eyyidu hâzel ma'na, bu anlamı teyit eden bir husus olarak zikredecek. Şimdi ennel eimmete ve havassahum, imamlarımız, yani o 12 imamdan bahsediyor ve onların yakın arkadaşları, atlaku lafzan nasibiyye ala Ebi Hanifete ve emsalihi. Nasibi kelimesini Ebu Hanife ve onun gibiler hakkında kullandılar bizim imamlarımız diyor. Ma'anne Ebu Hanifete lem yekun mimmen nasabel adavete li ehlil beyt. Oysa Ebu Hanife ehli beyte adavet, düşmanlık diye bir tavır içinde değildi. Bel kâne lehu inkıta'un ileyhim. Tam aksine onda onlara karşı bir muhabbet, bir bağlılık vardı. Ve kâne yuzhiru lehum etteveddüd. Onlara dostluk izhar ederdi Ebu Hanife. Efendim. Naam, kâne yuhalifu ârâehum ve yekûlu kâle Aliyyun ve ene ekûlu. Bununla birlikte Ebu Hanife onların görüşlerine muhalefet ederdi ve derdi ki Ali şöyle demiştir, bense böyle diyorum. Hazreti Ali'ye muhalefet ediyormuş İmam Ebu Hanife. Ve min hâzâ yukavvi kavle seyyid el-Murtada ve İbn İdris kaddesallahu ruhayhima ve ba'da meşayihinel muasirin bi necasetil muhalifine kullihim. Bu adını saydığı alimler Şia muhaliflerinin tamamının necis olduğu görüşünü takviye ediyormuş. Şimdi geldik mevzumuza. Ethani, bu Nasibi hakkında bu izahatı verdikten sonra Nimetullah el-Cezayiri konuyla ilgili ikinci başlığı açtı ve şöyle dedi. Ethani, Fi cevazi katlihim ve istibahati emvalihim. İkincisi onları katletmenin ve mallarını mübah görmenin cevazı hakkındadır. Kad arafte enne ekterel ashabi, bildin ki, artık anlamış oldun ki ashabın ekserisi, yani 12 imamın yakın arkadaşları ve onların talebelerinden bahsediyor. Zekeru lin nasibiyyi zâlikel ma'nel has. Nasibi için bu özel manayı zikretmişlerdir. Fi babit taharati ve necasat. Taharet ve necaset bahislerinde bunu zikretmişlerdir. Gerçekten de Şia'nın fıkıh kitaplarında böyle bir bahis var. Bizim taharet fıkıh kitaplarımızda taharet bahsi var. Orada biz elbisenin necasetinden, suyun necasetinden veya işte hükmü necasetten, hadesten filan bahsederiz. Onlar bununla birlikte bir kısım insanların ve grupların necasetinden de bahsederler. Pisliğinden de bahsederler. Efendim, Humeyni'nin Kitab-ı Tahare diye bir eseri var. Orada bununla ilgili özel bir başlık var. Özel uzun uzun bahisler var. Zaman kalırsa bir kısmını okuruz. İşte diyor Nasibi konusunda ashabın ekseriyeti bu özel anlamdaki Nasibi'yi zikrettiler. Ve hukmuhu indehum kel kafiril harbiyyi fi ekteril ahkam. Ekseri ahkamda, yani Caferi fıkhının, İmamiye fıkhının ahkam kabul edip amel ettiği İslam ahkamı içerisinde, tırnak içinde bu nasibiler harbi kafirler gibidir. Ekseri durumlarda harbi kafirler gibidir. Ve ravas Saduk fi el-İleli, az önce adı geçti. İbn-i Babuyye el-Kummi Şeyh Saduk İlelü'ş Şerai isimli eserinde musniden ila Davud İbni Ferkat, Davud bin Ferkad'a kadar senediyle zikretmiş. Bu zat demiş ki kultu li Ebi Abdillah, İmam Cafer'e demiş ki bu zat, ma tekulu fi katlin nasıb, Nasibinin öldürülmesi konusunda ne dersin? Kale, dedi ki halalü dem, kanı helaldir. Lakinni etteki aleyke, ancak ben sana takiyeyi tavsiye ederim. Bu konuda takiyeye uygun davranmanı tavsiye ederim. Fe in kaderte en taklube aleyhi haitan, eğer yapabiliyorsan onun üzerine bir duvarı yıkmayı, ev tagrikahu fi ma'in, veya onu bir suda boğabilirsen, likey la yeşhedü bihi aleyke, kimsenin seni görmeyeceği bir şekilde üzerine bir duvarı yıkabilirsen veya suda boğabilirsen bunu yap.
Fef'al, bunu yap. Fekultu fema tera fi malihi. Sonra ben ona tekrar sordum. Peki malı konusunda ne dersin? Bu Nasıbi'nin geriye kalan malı konusunda ne dersin? Kale dedi ki huzhu ma kaderte. Yapabildiğin kadarını al. Ne kadar alabiliyorsan o kadar al. Ve rava Şeyhut Taife fi babil humus fil ganaim min kitab-ı tehdib. Bu da gene Şia'nın Kütüb-i Erbaasından Şeyh Ebu Cafer et-Tusi Kitab-ı Tehzib, Tehzibül Ahkam'da bir senedin sahih, sahih bir senetle zikretmiş. An Mevlana Sadık, İmam Cafer'e ulaşan sahih bir senetle şöyle nakletmiş. İmam Cafer demiş ki huz malen nasıb, Nasıbi'nin malını al, haythuma vecette, nerede bulursan Nasıbi'nin malını al, veb'ath ileyna bil humus, ve onu bize gönderdiğin humusla beraber onun yanına kat, bize gönder. Bu rivayetleri zikrettikten sonra Nimetullah Cezayiri enteresan bir tartışmaya giriyor. Diyor ki ve rava ba'dehu bi tariqin hasen anil mualla, Mualla'ya ulaşan hasen bir tarikle Tusi daha sonra şöyle bir şey zikretti. Hud malen nasib haythu vecette veb'at ileyna bil humus. Nasibinin malını al nerede bulursan ve humusla birlikte bize gönder. Bu rivayetten sonra kâle İbni İdris, İbni İdris dedi ki en nasibul ma'neyyu fi hâdeynil habereyn, bu iki haberde yer alan nasibiden maksat ehlül harbi, ehli harptir. لِأَنَّهُمْ يُنْصِبُونَ الْحَرْبَ لِلْمُسْلِمِينَ, çünkü onlar Müslümanlara karşı harp ilan etmiştir. Yani harbi kafirlerdir diyor burada. Kasıt harbi kafirlerdir diyor İbni İdris. Çünkü onlar Müslümanlara savaş açmıştır. Bunu zikrettikten sonra Nimetullah Cezayiri diyor ki velin nazarı fihi mecal. Bu söz götürür. Onun bu tevili söz götürür. Emma evvelen, ilk olarak فَلِأَنَّ النَّاصِبِيَّ قَدْ صَارَ فِي الْاِطْلَاقَاتِ حَقِيقَةً فِي غَيْرِ اَهْلِ الْحَرْبِ. Nasibi kelimesi kullanıldığında hakiki anlam olarak ehli harp kastedilmez. وَلَوْ كَانُوا هُمْ الْمُرَادْ لَكَانَ الْاَوْلَى التَّعْبِرْ عَنْهُمْ بِلَفْظِهِمْ مِنْ جِهَةِ مُلَاحَظَةِ التَّقِيَّ لَكِنْ لَمَّا أَرَادَ عَلَيْهِ السَّلَامُ بَيَانَ الْحُكْمِ الْوَاقِعِيِّ عَبَّرَ بِمَا تَرَى. Onlardan bahsedecek olsaydı takiyeye riayet eder, başka türlü anardı onları. Ama böyle yapmadı diyor gördüğün gibi. İmam Cafer böyle zikretmedi. İkinci olarak İbni İdris dedi ki Müslümanın malını almak caiz değildir. Zimminin malını almak caiz değildir. Velakin enna lehum vel İslam.
Nasibiler nereden Müslüman oluyormuş? Vakat heceru ehle beyti nebiyyihim el me'mur bi vidadihim fi muhkemil kitab. Onlar Kur'an-ı Kerim'in muhkem ayetinde kendilerine karşı dostluk, teveddüt, muhabbet göstermemiz emredilen ehli beyti terk edip yalnız bırakmadılar mı? Fehum kad enkeru ma ulime mined-dini darureten. Onlar dinden olduğu zaruretle bilinen şeyleri inkar ettiler. Ve emma itlakul İslami aleyhim, onlara Müslüman denmesine gelince, fi ba'dır rivayat, bazı rivayetlerde onlara Müslüman denmesine gelince, felidarbin minet teşbihi vel mecaz. Teşbih ve mecaz kabilindendir bu diyor. Ve iltifaten ila canibit takiyye, takiyeye riayetle yapılmış, kurulmuş cümlelerdir bu diyor. Efendim, elleti hiye menatu hadihil ahkam, bu ahkamın temeli olan, illeti olan takiyeye riayetle onlara Müslüman denmiştir diyor. Şimdi Nasibilerin kim olduğunu gördük. Kimlerin kestiği yenir, kimlerin kestiği yenmez konusunu işlerken Humeyni Tahrirül Vesile'de cilt 2 sayfa 136 diyor ki: Yuştaratu fi'z-zâbihi en yekûne muslimen ev bi hukmihi. Yani hayvanı boğazlayacak olan kimsenin Müslüman olması veya Müslüman hükmünde olması şart koşulur. Ne demek Müslüman hükmünde olması? Kel mütevellidi minhu. Müslüman birisinden doğmuş olacak. Onun sulbünden gelecek yani. Fela tehillu zebihatul kafiri. Kafirin kestiği yenmez, helal değildir. Müşriken kâne em gayrahu. Bu kafir ister müşrik olsun, ister olmasın, fark etmez. Hatta el kitabiyye alel akva, kuvvetli görüşe göre kitabilerin kestiği de böyledir, helal değildir diyor. Ve la yuştaratu fihil imanu fetahillu zebihatu cemi'i firakil İslam. Ve la yuştaratu fihil imanu, kitabide iman şartı aranmaz diyor. Ehli kitabın kestiği yenir mi yenmez mi? İman şartı aranmaz onda diyor. Fetahillu zebihatu cemi'i firakil İslam, bütün İslam fırkalarından hangisine olursa olsun, hangisinin mensubu olursa olsun hepsinin kestiği yenir, helaldir. Adan nasıb, Nasıbi dışında. Ve in azharel İslam, Nasıbi olan kişi İslam izhar etse bile, Müslüman görünse bile, ben Müslümanım dese bile onun kestiği helal değildir, yenmez diyor Humeyni Tahrirül Vesile'de cilt 2 sayfa 136.